Benim hayatımdaki en büyük destekçim, benim sağ kolum, sol kalbim, yüreğim, her şeyim. Biz el ele verdik, kendimizce bir şeyler üretiyoruz. Kadınlara bir şeyler yapıp da kazandırmak, işte el emeğini yönlendirmek, kadınların evlerine katkıda bulunmasını sağlayabilecek bazı şeyler üretmelerine cesaretlendirmek için buradayız zaten. Elimizden gelen her şeyi de yapıyoruz, yapmaya da hazırız.
Elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. O da bana destek oluyor. Sanatın bence bir karşılığı da aşk olmalı. Çünkü her şey hayal ederek başlıyor. Sanat tamamen hayalle başlayan bir şeydir. Hayat arkadaşımla hayallerimizi birleştirdik, işe dönüştürdük.